Geleceğin silahları sadece hız ve güçle değil, akıl ve teknolojiyle de değişiyor. Hipersonik robotlar, süpersonik füzeler ve tarihin en ilginç silah denemeleri, hepsine bu videoda göz atacağız. Merhaba, Doktor Boom kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda teknolojiyi, askeri yenilikleri ve sıradışı silahları keşfediyoruz. Bugün hem tarihi ilginç silahları hem de geleceğin hipersonik ve robotik sistemlerini inceleyeceğiz. Hipersonik ve süpersonik nedir? Hız demek sadece zaman kazanmak değildir. Süpersonik, yani ses hızından hızlı silahlar. Hipersonik ise Mach 5 ve üzeri hızlara ulaşan sistemlerdir. Bu kadar yüksek hızlar hedefi yakalamayı zorlaştırıyor ve savunma sistemlerini şaşırtıyor. Tarihte insanlar farklı yollar denediler. II. Dünya Savaşı'nda yarasalar bomba taşıyacak şekilde planlandı. Köpekler veya diğer hayvanlar saldırı görevlerinde kullanılmak istendi. Bu fikirler etik açıdan tartışmalıydı ama teknolojik yaratıcılığı gösteriyor. Modern hipersonik ve robotik sistemler. Günümüzde hipersonik füzeler, insansız hava araçları ve robotik sistemler hız ve doğruluk açısından çığır açıyor. Bu sistemler saniyeler içinde hedefi bulabiliyor ve geleneksel savunmaları zorlayabiliyor. Stratejik etkiler. Bu tür silahlar sadece teknik bir üstünlük değil, stratejik bir avantaj da sağlıyor. Radarlara yakalanma süresi azalıyor, komuta kontrol sistemleri daha hızlı karar almak zorunda kalıyor. Ancak maliyet ve güvenilirlik faktörleri de büyük önem taşıyor. Gelecekte hipersonik robotlar ve gelişmiş silah sistemleri savaşları tamamen değiştirebilir. Ama etik ve hukuk boyutunu unutmamak gerek. İnsan hayatını koruyan anlaşmalar ve uluslararası yasalar teknolojinin hızına yetişmeye çalışıyor. Özetle, hız, teknoloji ve yaratıcılık bir araya geldiğinde silah sistemleri inanılmaz bir şekilde evriliyor. Ama her yeni teknoloji beraberinde sorumluluk ve etik soruları da getiriyor. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda hipersonik savunmalar ve tarihin ilginç silah denemelerini daha derinlemesine inceleyeceğiz. Diğer videolara göz atın ve bilimle teknolojiye birlikte dalın.
It's not just a launch.
This launch proved Iran's growing space technology.
It's a symbol of Iran's power in science and engineering.
Iran is now among the elite space nations.